Kaygılı kişilerin en belirgin özellikleri çocukluk yaşantılarında yeterince sevgi görmemiş olmalarıdır. Bu sevgi yoksunluklarının neticesinde kendilerine değer vermedikleri gibi sevilebilir biri olduklarına da inanmazlar. Benlik saygıları düşük olan bu kişilerin ilişkilerinde terk edilme kaygıları yaşarlar. Bu yaşanmışlığından dolayı ilişkileri pamuk ipliğine bağlı gibi hissederler ve eşlerine güven duymakta zorlanırlar. Böyle kişiler eşinin bir sözüyle ya da ihmaliyle karmakarışık olabilir. Tıpkı çocukluğundaki gibi kırılgan, endişeli, çaresiz, öfkeli hissetmesi gibi. Ancak şunu unutmamalı ki eşiniz sizin ebeveyniniz değil. Vaktiyle ebeveynlerinizin yapmadıklarını ya da yapamadıklarını eşinizden beklediğinizin farkına varmalısınız. Siz ne istediğinizi, neye ihtiyacınız olduğunu açıkça eşinize ifade edebilmelisiniz. Eşiniz yanınızda olarak size destek sağlasa da yaşamınızda size ancak yoldaşlık yapabilir. Yaşadıklarınızın sorumluluğunu ve sonuçlarını önce kendiniz üstlenebilmelisiniz.